Sevgili dostlar merhaba. Bir podcast yayınıyla birlikteyiz. Umarım iyisinizdir. Bizler ufak bir sağlık sorunu yaşıyoruz. Soğuk algınlığı nedeniyle sesimden de anladığınız üzere maalesef yayın performansımda bir miktar düşme oldu. Affınıza sığınıyoruz. Bugün bahsedeceğimiz konu Norveç. Norveç Meclisi önceki hafta ülkenin daha çok kuzey bölgelerinde yaşayan Sami, Kven ve Orman Fin yerli halklarından resmen özür diledi. Ve azınlık dillerinin korunması ve çocuklara bu dillerin öğretilmesinin sağlanması da dahil olmak üzere bu halkların hala karşı karşıya kaldığı ayrımcılığa yönelik 17 karar taslağı hazırladı. Bu da nereden çıktı demeyin. Norveç dünyanın en huzurlu ülkelerinden biri olarak bilinse de bu huzurun altında çok ağır zulümler ve asimilasyon çabaları var. İşin aslına bakacak olursanız bu tür zulümler, bu tür asimilasyon çabaları, insan hakları ihlalleri yeryüzünde hemen hemen her ülkede var. Fakat bizler bazı ülkeleri sorunsuz olarak algılıyoruz, bazı ülkeleri ise sadece sorunlarıyla anıyoruz. Norveç'te sorunsuz bir yer değil ve Norveç'in geçmişinde de pek çok insan hakları ihlalleri ve asimilasyon çabaları mevcut. Buna Norveçleştirme veya Norveçlileştirme de deniyor. Daha önce pek çok kişinin bu kavramı duymadığına, ilk defa burada duyduğunuza eminim. Biliyorsunuz Norveç Avrupa'nın en kuzeyinde, bir kısmı kutup bölgesinde geniş toprakları olan bir ülke. Norveç'in yüz ölçümü 385 bin kilometre kare. Yani hemen hemen Türkiye'nin yarısı kadar bir ülkeden bahsediyoruz. Bu kadar geniş bir ülke olmasına rağmen Norveç'in nüfusu sadece 5,5 milyon kişi. Yani nüfusu Türkiye'nin 15'te biri ama toprakları Türkiye'nin yarısı kadar. Tüm Norveç ülkesinin nüfusu Ankara'nın tek başına nüfusu kadar. Devasa bir alan ama neredeyse bomboş. Uçsuz bucaksız denizler, uçsuz bucaksız karalar. Norveç deniz kıyılarının uzunluğu 101 bin kilometreden fazla. Yani dünyanın etrafını 2,5 kez dolaşacak kadar deniz kıyısı olan bir ülkeden bahsediyoruz. Ama yetmiyor işte. İnsanoğluna dünyayı verseniz yine de gözü doymaz. Norveçlilerin de gözü doymamış ve bu topraklardaki azınlık yerli halkları sindirebilmek için çok ağır politikalar uygulamışlar. İşte Norveç Meclisi geçmişin bu utancını temizlemeye çalışıyor. Geçmiş hatalar için bir çeşit kefaret ödemeye hazırlanıyor.
Haberin detaylarına ve analizine geçmeden önce isterseniz şu Norveçlileştirme politikası neymiş, kısa geçmişine bir göz atalım. Bu kavram özellikle 19. ve 20. yüzyılın başlarında Norveç hükümeti tarafından uygulanan, başta Sami halkı ve Kiven halkı olmak üzere azınlık gruplarının baskın Norveç kültürüne asimile edilmesi amacıyla izlenen bir politika olarak tanımlanıyor. Bu politika bahsettiğimiz o azınlık grupların dillerini, geleneklerini ve kültürel kimliklerini baskılayarak unutturmaya amaçlıyor. Norveç dilini ve Norveç geleneklerini ve değerlerini ise bu toplumlarda hakim kılmayı amaçlıyor Norveçlileştirme politikası. Norveç makamlarının uyguladığı azınlık dillerini ve kültürlerini yasaklayan ve tüm köylerin zorla taşınmasını, köy boşaltmaları ve tehcirleri içeren zorunlu asimilasyon politikası 18. yüzyıla, yani 1700'lü yıllara kadar dayanıyor ve 1851'den itibaren Norveç'te resmi politika haline gelmiş Norveçlileştirme politikası. 1960'larda bazı kısımları aşamalı olarak kaldırılsa da politikanın büyük bir kısmı 1980'li yıllara kadar devam ediyor. Yani çok yakın bir zamana kadar yasalarda bile Norveçleştirmenin pek çok örneğini görmek mümkün. Şimdi bu olayda ismi geçen Sami halkı dediğimiz halk sayıları şu anda yaklaşık olarak 100 bin kişiyi bulan ama yüzlerce yıldır Avrupa'nın en kuzey bölgelerinde, Finlandiya'da, Rusya'da, İsveç'te ve en büyük Sami nüfusuna sahip olan Norveç'te yaşayan yerli bir halk, yerli bir topluluk. Kvens ve orman Finleri ise yaklaşık 500 yıl önce günümüz Norveç'ine göç etmişler ve Samilere göre biraz daha küçük gruplardan bahsediyoruz. Orman Fini ve Kvens dediğimizde. Bu üç yerli halk da yüzyıllardır süren ayrımcılığa maruz kalmışlar ve bu durum 19. yüzyılın ikinci yarısında bölge devletlerinin yasalarının temelini oluşturmuştur. Yani sadece Norveç değil, kuzeydeki o saydığımız ülkelerde bu konuda oldukça kabarık bir sicile sahip. Norveçlileştirme politikasının temel unsurları ise farklı dillerin bastırılması, eğitimin sadece Norveççe yapılması, bu azınlıkların topraklarının zorla ellerinden alınması, manevi değerlerinin ve dini ritüellerinin yasaklanması ve baskılanması, Azınlıklardan olan kişilerin damgalanarak, etiketlenerek toplumdan dışlanması, ikinci sınıf insan seviyesinde muamele görmeleri ve buna benzer davranışlar şeklinde özetlenebilir. Bu bağlamda Sami, Kven, orman Finleri ve Roman çocuklarının kendi dillerini öğrenmeleri ve konuşmaları yasaklandı. Bununla da kalınmadı, cezalandırıldı. Azınlık çocukları bazen zorla ailelerinin elinden alındı, yatılı devlet okullarına veya Norveçli koruyucu aile yanlarına gönderildi. Yani aileler parçalandı. Norveç dilini konuşamayanlara ve Norveç kültürünü benimsemeyenlere toprak mülkiyeti yasak edildi. İnsanlar yüzlerce yıldır yaşadıkları toprakları kendi mülkleri haline bir türlü getiremediler. Bu insanlara geri kalmış bir çeşit barbar muamelesi yapıldı. Norveç hükümetleri bu insanları medenileştirmek için geleneksel yaşam biçimlerine, özellikle de ren geyiği yetiştiriciliği gibi uğraşlarına engeller çıkardı. Bahsettiğimiz azınlıkların yaşadığı bölgelere Hristiyan misyonerler gönderildi ve bu halkların otlaklara, balıkçılık sahalarına ulaşımları da engellendi. Hristiyan misyon kiliseleri kültürel inançları bastırmak için kullanıldı ve sözde bilim insanları Sami, Kvens ve orman Finlerini aşağılayıcı antropolojik testlere tabi tuttular ve kalıntıların etnik özelliklerini incelemek için mezar yerlerini açtılar. Bu yerli azınlıklara adeta bir çeşit yaratık gibi, bir hayvan türü gibi davranıldı. Yasal ayrımcılıklar 20. yüzyılın ortalarına kadar devam etti. Ancak sonrasında yasalar bir miktar düzelse de devletin ve toplumun dışlayıcı, ayrımcı tutumu belli ölçüde devam etti. Bu insanlara Norveç'in zencileri de diyebiliriz herhalde. 1960'lardan itibaren Norveç bu ayıbı sözde gidermeye çalıştı ancak 1980'li yıllarda bile yasalarda açık bir ayrımcılık, diskriminasyon söz konusuydu. Asırlardır beklenen özür nihayet gelmiş olsa da toprak hakları gibi birçok maddi sorun ve asla yerine konulamayacak olan manevi kayıplar oracıkta duruyor. Önceki hafta Salı günü Norveç parlamentosunun onayladığı son hamle, son karar Norveç tarihi için büyük bir yüzleşme oldu. Sami lider Silje Karine Muotka o anı çok fazla duygunun yaşandığı bir gün olarak tanımlıyor ve memnuniyetle karşılıyor. Ancak Sami halkının lideri Muotka, geçmişle yüzleşmek sadece kuru bir özürle olmaz.
Bu kararı daha somut ve önemli eylemlerin takip etmesi gerekiyor diyor. Sami lider Muotka yazılı açıklamasında sözlerini şöyle devam ettiriyor. Size okuyorum bunu. Storting'in, Norveç Meclisi'nin Norveçleştirme politikasından özür dilediğini ve sorumluluğunu kabul ettiğini görmek çok güçlü bir şey, çok güzel bir şey. Bugün acı çekenlere, hem dilini hem de kültürünü kaybedenlere ve derin yaraları olanlara düşüncelerimi iletiyorum. Bugün uzlaşma için umut var. İleride aktif bir uzlaşma politikası bekliyoruz. Bugünkü karar uzun vadeli bir takip sağlıyor ve hem mali hem de yasal sonuçları olacaktır. Ancak ne yazık ki devam eden adaletsizlik ve toprak ve su üzerindeki çatışmalarla ilgili bir uzlaşma henüz sağlanabilmiş değil. Muotka özür dilemenin mali ve hukuki hesap verebilirlikle birlikte uzun vadeli bir takip sağladığını söylüyor. Ancak diyor, geçmişte büyük haksızlığa uğrayan Kvens ve orman Finlerinin zararlarının da gelecekte onarılmasını umut ettiğini söylüyor. Daha çok Sami halkının zararlarının giderilmesinden bahsediliyor ama sayıları az olsa da Kvensler ve orman Finlileri de unutulmamalı diyor Muotka. Norveç'te Sami halkının otlatma hakkı konusunda onlara haklar veren bazı yasalar çıkarıldı. Ancak Sami halkı kültürleri ve yaşam biçimleriyle bağlantılı olarak toprak kullanımı konusunda uzun zamandır hükümetle anlaşmazlık yaşıyor. Yani Norveç daha yolun başında. Gitmesi gereken uzun bir yol var. Ancak en zorunu, yani bir utancı kabul etmiş oldular. Hatalarını en azından kabul etmiş oldular. Bundan sonrası o utancın temizlenmesi olacak. Kendisi de Sami kökenli bir insan olan siyaset bilimci, akademisyen Ivar Josefsen, parlamentonun özrü ve kararlarını güçlü bir açıklama olarak nitelendirdi. Ancak toprak hakları konusunda netlik olmamasının önemli bir zayıf nokta olduğunu söylüyor akademisyen Ivar Josefsen. Josefsen, yasal haklar ile gerçekte sağlananlar arasında genel bir uygulama boşluğu var diyor. Yasa çıkıyor ama uygulamada arada müthiş bir açık var. Nitekim en son araştırmalarda gösteriyor ki Sami kökenli insanlar Norveç sağlık sisteminden çok daha az yararlanabiliyor. Bunun gibi kamu hizmetleri kıyaslandığında Sami kökenlilerin ve diğer azınlıkların Norveç'in geri kalanına göre kamu hizmetlerinden oldukça düşük miktarlarda yararlandığı anlaşılıyor. Ve Norveç'te yayınlanan gazeteler, dergiler Norveç halkı arasında ve toplumda memurlar arasında ön yargıların ve stereotiplerin güçlü bir şekilde devam ettiğini yazıyor, çiziyor, konuşuyorlar. Yasayla ilgili olarak Genç Orman Finleri Derneği Başkanı Varhild Bakke Bentsen de konuştu ve Norveç'te küçük azınlıkların kendilerini görünmez hissettiğini söyledi. Bentsen çok fazla hasar meydana geldi diyor ve bugünün nesli bunun sonuçlarını içinde hissediyor. Bu asla düzgün bir şekilde iyileşemeyecek bir yara. Ancak hükümetin bunu telafi etmek için elinden geleni yapmasını bekliyoruz. Gerçek iş henüz yapılmadı. Yapılanı takdir ediyoruz ancak yapılması gereken çok daha büyük işler var diyor Genç Orman Finleri Derneği Başkanı Varhild Bakke Bentsen. Norveç Meclisi'nin yani Storting'in son kararı Norveç'in baskıcı geçmişiyle nasıl hesaplaşabileceğini özetleyen ve geçen yıl yayınlanan bir Hakikat ve Uzlaşma Komisyonu raporundan kaynaklanıyor. Bu hususta Norveç Kralı 5. Harald Sami halkından özür dilemişti. Ancak bu Kvens ve orman Finlerinin katlandıkları zararın böylesine kamuoyunda kabul gördüğü ilk örnek oluyor. Yani daha önce Norveç Kralı bir özür diledi ama parlamentonun aldığı kapsamlı karar diğer azınlıkları da kapsamış oldu. Ayrıca kralın özrü de yasal düzenlemeler olmadan bir şey ifade etmediğinden meclisin kararı gerçek bir kilometre taşı anlamına geliyor. Hakikat ve Uzlaşma Komisyonu önceki hafta Storting'e sunduğu raporunda suistimaller için en derin üzüntünün ilan edilmesini ve meclisin ve ülkenin bunlara yol açan politikadaki aktif rolünü ifade etmesini içeren önerilerini sundu. Diğer öneriler arasında uzlaştırma çalışmaları için özel bir merkez kurulması, yerli ve ulusal azınlık dillerinin gözden geçirilmesi ve her yaştan insan için dil eğitimine yatırım yapılması önerileri yer alıyor. Bu bağlamda hükümet 2027 yılından başlayarak her meclis döneminde yerli halklar ve ulusal azınlıklar için yaptığı çalışmaları özetleyen bir rapor sunmaya başlayacak.
Yerli azınlık halklardan özür dilenmesi kararı parlamento çoğunluğu tarafından da desteklendi. Karara karşı oy kullanan tek parti sağcı Progress Partisi oldu, Gelişme Partisi oldu. Muhafazakar Parti milletvekili Svein Harberg, özür metninin parlamentoda okunmasının ardından bir gazetecinin sorularına verdiği yanıtta tarihsel olarak izlenen asimilasyon politikası, politikaya maruz kalan bireyler ve gruplar için hem kişisel zorlukların kaynağı olmaya devam ediyor, hem de bugün için bir çatışma kaynağı dedi Muhafazakar Parti milletvekili Svein Harberg. Yani yapılanları sonuna kadar Norveç milletvekillerinin büyük çoğunluğu kabul ediyor. Geçmişte bir asimilasyon olduğu, insanların çok ciddi sıkıntılara zorlandığı ve bu sıkıntıların bugün dahi devam ettiğini Norveçli siyasiler kabul ediyorlar. Sağcı İlerleme Partisi'nden sadece bir grup milletvekili topluluklar arasında çatışmaya yol açacağını iddia ederek karara karşı oy kullandılar. Sağcı İlerleme Partisi'nin lideri Bart Hoksrud, Mayıs ayındaki bir tartışmada bazı gruplara diğerleri pahasına özel ayrıcalıklar vermek temelde yanlıştır. Tarihin tarihi olarak kalması gerektiğine inanıyoruz dedi. Tarihteki sorunlardan kaçanlar genelde bunu yapıyorlar. Bırakın tarih tarihte kalsın, biz bugüne bakalım diyorlar. Ve azınlıklara yapılan, verilen zararları unutturmak için ve geçmişte eziyet görmüş olan azınlıklara bazı tazminatların verilmesini, bazı hakların verilmesini sanki bir ayrımcılıkmış gibi gösteriyorlar. Bu faşizan partilerin mantığı açıkçası beni çok rahatsız ediyor. Yani sen adamlara ayrımcılık yapmışsın, asimile etmeye çalışmışsın, sonra çıkıyorsun bunu tazmin etmek isteyen insanlara ayrımcılık yapmayın, onlara ayrıcalık tanımayın, toplumun geneli rahatsız olur diyorsun. Ne kadar tutarsız bir açıklama. Bitirmeden önce, yani Norveç'te azınlıklar konusunu bitirmeden önce bir hususu da sizlere hatırlatmak isterim. Biz böyle yayınlar yapınca iki çeşit tepki alıyoruz. Bir kesim Avrupa bizi kıskanıyor deyip bizi Türkiye'deki sorunları unutturmaya çalışmakla suçluyor. İkinci kesim ise beter olsunlar, Avrupa zaten berbat bir yer benzeri cümleler kuruyor, yorumlar yapıyor. Açıkçası bizi düzenli olarak izleyenler, bu kanalı düzenli olarak izleyenler, müdavimler böyle yorumlar pek yapmıyorlar. Çünkü onlarla daha iyi anlaştığımızı düşünüyorum. Ancak yoldan geçerken uğrayanların daha ziyade bu tür yorumları yaptığını görüyorum. Türkiye'nin toksik iç tartışmalarına bulanmış tepkiler olarak görüyorum her iki tepki çeşitini de.
Bu programları yapma nedenim Batı'yı kötülemek değil veya karalamak değil. Yani bugün de Norveç'in geçmişini konuşarak maksadımız ya bu Norveçler ne de rezil adamlar, ne de aşağılık adamlar gibi bir hava yaratmaya çalışmıyoruz. Zaten bunları kendileri tartışıyorlar. Norveçlerin kendileri bunları konuşuyorlar. Aynı şekilde bu program Türkiye ile ilgili bir program da değil. Türkiye'nin eksik ve yanlışlarını temizlemeye, meşrulaştırmaya da çalışmıyoruz. Tam aksine Türkiye için, Türkçe konuşanlar için dünyanın en mühim gelişmelerini, belki başka yerlerde bulamayacağınız haber ve analizlerini sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Dilim döndüğünce bunları tahlil etmeye çalışıyorum. Çünkü Norveç'te veya başka bir ülkede Türkiye için de alınabilecek dersler olabilir. Olumlu dersler olur, olumsuz dersler olur. Ayrıca dünyayı anlamak insanı geliştirir, olgunlaştırır. Bunun Türkiye'de yaşayan için de çok büyük faydaları vardır. Norveç'te yaşayan için de, Amerika'da yaşayan için de. Bu anlamda Norveç'in hatasından geç de olsa dönmesini elbette takdir ediyorum. Ümit ederim ki Norveç Meclisi Sami halkının da, diğer Fin halkının da, diğer azınlıkların da haklarını sonuna kadar verir. Kaldı ki Norveç'te yaşayan Türkler de var, dost, akraba gruplar da var. Norveç şu anda hızla çok renkli bir toplum haline dönüşüyor. Yani siyahlar var, Asyalılar var, Türkler var, Afrikalılar var. Her çeşit insan Norveç'te, İsveç'te, Danimarka'da, Finlandiya'da şu anda toplanıyor ve bu ülkeler ilginç bir deneyden geçiyorlar. Ümit ederiz ki şu ana kadar gösterdikleri olgunluğu gösterebilirler ve birlikte yaşama kültürünü geliştirebilirler. Diğer taraftan Batı'yı ne günah keçisi haline getirmek ne de kutsallaştırmak doğru değil. Ben böyle düşünüyorum. Özellikle Batı'ya yerleşik Türk diasporasının yaşadıkları toplumları artısıyla eksisiyle tanıması gerektiği kanaatindeyim. Batı'dan alınması gereken pek çok ders ve örnek var. Ancak aynı zamanda Batı'nın da kendine has hastalıkları var, kendine özgü yanlışları ve tehlikeleri var. Bunların farkına varılmaz ise yağmurdan kaçar iken doluya tutulma riski de elbette var. Buna İngilizler out of the frying pan and into the fire, yani ateşten çıkıp alevlere düşmek de diyorlar. İşte böyle bir pozisyona düşmemek için ne yapmak lazım? Hayatı anlamak lazım. Norveç'i de bilmek lazım tüm yönleriyle, Amerika'yı da, Kanada'yı da, Türkiye'yi de, Rusya'yı da.
Biz de zaten bunu yapmaya çalışıyoruz. Mesleğimizi yapmaya çalışıyoruz. Beşeri ve toplumu, cemiyeti anlamaya çalışıyoruz. Dilimiz döndüğünce de sizlerle bunları paylaşmaya çalışıyoruz. Ben Sedat Laçiner. Bugün podcast yayınımızda Norveç ve azınlıklarını inceledik. Bunu ele aldık. Ümit ederim faydalı olmuştur. Bir sonraki yayında görüşebilmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın efendim. Hoşça kalın. Bu arada sesinizi duymak istediğimizi de hatırlatmak isterim. Yorumlarınızı bizlerden esirgemez iseniz, bizlerle paylaşırsanız bu yayınlar tek yönlü bir monolog gibi olmaz, bir diyaloğa dönüşmüş olur. İlaveten siz benden, ben sizden istifade etmiş olurum. Görüşlerimizi paylaşarak iki tarafta kendisini geliştirmiş olur. Tekrar teşekkür ediyorum. Sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız diyorum.